Evet, e, açıklamalardan önce ekonomist Muhammet Bey'le konuşuyorduk. Evet Muhammet Bey, kulak verdik, dinledik. Açıklamada on beş bin olarak geldi. yüzde kırk beşlikte bir zam oldu. Aslında istenilen talep oldu. E, nasıl yorumlarsınız? Buyurun.
Evet, devletimiz her zaman olduğu gibi çalışan emekçinin yanında bir rol üstlendi. Ve Sayın Cumhurbaşkanı tensipleriyle beraber on beş bin lira taban ücret açıklandı. Ve yüzde kırk beşlik ilk altı ay içinde e, zam oranı açıklandı. yüzde kırk beşin içerisinde enflasyon artı refah payı var.
Evet.
Burada ilk dört aylık enflasyon yüzde on beş, yani yüzde yirmi beşlere varan bir sosyal refah payı artışı yapıldı vatandaşlarımıza, çalışanlarımıza, emekçilerimize, çalışanımıza hayırlı olsun dileklerimizi iletiyoruz. Tabii burada sadece kamu işçisi değil, bütün kamu çalışanlarının, memurların, emeklilerin, asgari ücretlerin de yapılacak zammın aslında işaret fişeğini verdi Sayın Cumhurbaşkanı.
Hı hı.
Ve yapmış olduğu açıklamasında her zaman bahsetmiş olduğu gibi ülkemizin kazancını, refahını başta çalışanlar olmak üzere toplumun bütün kesimine yayacağız dedi.
Hı hı.
Zaten bunun öncesinde Karadeniz doğalgazı ki bir trilyon dolarlık müthiş bir keşif. Yine aynı şekilde Gabar Dağı'nda bulunan günlük yüz bin varillik bir keşif ve bunda milyar dolarlarca bir tutarda bu ölçülebiliyor. Bunların tamamının başta çalışanlar olmak üzere toplumun bütün kesimine yayılmasını görüyoruz, tezahürünü görüyoruz ki bu kapsamda da doğalgazın kullanımının bir ay boyunca evlerde bedelsiz olduğu açıklandı. Yine bir yıl boyunca evlerde uygulanacak doğalgazın, harcanacak doğalgazın e, tüketiminin su ve ısınmayla alakalı olanın e, yine devlet tarafından karşılanacağını söylendi. E, burada önemli olan Merve Hanım şu: çalışanlarımızın üzerindeki enflasyonist baskının bir an önce giderilmesi.
Hı hı. Evet.
Buna ilişkin geçtiğimiz dönemlerde zaten artışlar yapıldı. Ama yüzde kırk beşlik bir artış gerçekten rekor bir artış.
Evet.
Bu artışın da hem memurlarımıza hem emeklerimize hem de asgari ücretlerimize yansıyacağını görebileceğiz. yüzde kırk beşlik artışla beraber ilk altı ayın enflasyonist etkileri işçilerimiz üzerinden gidebilecektir. Ve bunun yanında bir sürü sosyal denge tazminatları da açıklandı. Fazla mesai ücretleri, gazi terör mağdurlarına yine aynı şekilde ücretler, iş primi olmayanlara ekstra prim ödemeleri.
Evet.
E, bunlar aslında tamamı çalışanlarımızın refahını artırmaya yönelik adımlar ve bu, ben bunun yanında e, Haziran sonu itibariyle memur maaşına yapılacak artışta ben aslında şunu da bekliyorum. Memurlarımıza ekstra büyük şehirlerde özellikle konut kira yardımı yapılmasına bekliyorum ve bununla beraber de enflasyonun çok çok üzerinde bir artış yapılacağını öngörüyorum Merve Hanım.
Evet, e, enflasyonu ezdirmeyeceğiz mesajı. Şöyle bir e, söylediklerine Cumhurbaşkanı'nın baktığımızda e, zaten memurları hiçbir şekilde işte ezdirmiyoruz. Hiçbir vatandaşımızı bu konuda zora sokmayacağız diyor. Siz de altını çizdiniz. Sadece aslında bu kamu işçilerinin e, maaşlarındaki zamma ilişkin değil, pek çok başka müjdesi de vardı. Bahsettiğiniz üzere Temmuz ayından bahsediyoruz ki zaten Bakan Bilgin de şimdi biz Cumhuriyet tarihinin en büyük zammını Ocak ayında yaptık. Temmuz'da da benzer bir artış yapacağız. Hatta işte en yüksek artışı yapacağız demişti. Yani değil mi, istenen e, hem asgari ücrette hem de memur maaşı adına iki büyük müjde var kapıda. Sadece şimdi bu kamu işçisini konuşmayalım. Bir yandan da değil mi bunların e, olacağının sinyalini de vermiş oldu Başkan Erdoğan.
Evet, e, hatırlayalım, pandemi sürecinden beri devletimiz gerçekten hem çalışana hem işverene fazla destekler verdi. Kısa çalışma ödenekleriyle İstanbul sürdürülebilir hale gelmesini sağladı. Yine aynı şekilde nakdi ücretleri destekleri verdi çalışanlara. Yine bununla beraber e, sosyal sigorta kanununda yardım, bu reformlar yaparak bunları dengeledi. Yine E Y T çalışması, taşeronların kadroya alınması. Bunlar çok önemli adımlar Merve Hanım.
Evet.
Merve Hanım. Bununla beraber tabii yaşadığımız Rus-Ukrayna krizi, üzerine yaşadığımız asrın felaketi, deprem felaketiyle beraber devletimiz gerçekten çalışan yanında oldu ve her anlamda bunu hissettirmeye çalıştı. Burada memurlara sene başında yüzde on beşlik bir enflasyon varken yüzde otuzluk bir artış yapıldı. Hem memurlarımıza hem emeklilerimize. Yine asgari ücretliye Cumhuriyet tarihinin en büyük artışı yapıldı. Yani dört bin iki yüz elli üç T L olan asgari ücret yüzde yüzlük bir artışla sekiz bin beş yüz T L olarak belirlendi ki dolar bazında da yine tarihi bir rekordu. dört yüz elli beş dolardı. Sayın Vedat Bilgin'in dün yapmış olduğu açıklamasında beş yüz dolarlar seviyesinde olacağını söyledi asgari ücretin ama ben on bir binler seviyesinde olacağını net asgari ücretini tahmin ediyorum ki Sayın Cumhurbaşkanı da bunun işaret fişeğini aslında az önce de verdi.
Hı hı.
Ee, hem memurlarımız hem emeklerimiz müsterih olsunlar. Biz her zaman olduğu gibi yanlarında olacağız ve sorunların farkındayız dedi.
Evet.
Enflasyon oranı çok çok üzerinde bir artış yapacağından eminiz ama bununla beraber tabii enflasyon mücadelemiz her alan devam etmekte. Kayıt dışı mücadelemiz her anlamda devam etmekte. Önümüzdeki dönemde de bunun tezahürlerini göreceğiz.
Evet, e, müjdelerden bahsettik. Hatta tam dolar bazında da şöyle Cumhuriyet tarihinde dolar bazında dört yüz elli beş doların üzerine en yüksek seviyeye çıkaran bir düzenleme yaptık demişti Bakan Bilgin. Temmuz aynısını yapacağız. Aşağı yukarı beş yüz dolar e, bazında bir artıştan bahsetti. Hatta çalışmalarımız da hazır dedi. Bugün de Cumhurbaşkanı Erdoğan doğruladı. Yani ben ifadelerinden onu anlıyorum. Belli ki e, hem işçiye hem bir yandan işte e, emekliyi zaten E Y T ile birlikte yüzü güldü. E şimdi de tabii memura yönelik de müjdeleri vardı. Peşi sıra güzel haberler e, geliyor. Temmuz'a ilişkinde bunu söylemiş olalım ama Türkiye ekonomisini yorumlarsak siz az önce bir değindiniz. O kadar üst üste böyle işte e, çok büyük kapsamlı rezervler bulundu. Ondan sonra e, ekonomi bağlamında atılan adımlarla birlikte e, bir ay boyunca ücretsiz doğalgazdan bahsediyoruz. Yapılamaz denilenin yapıldığını görüyoruz. Bunların peki müjdelerin yansıması nasıl olacak? Tabii elbette dört gün kaldı seçime. Oraya da etkisi olacaktır belki. Neler söylersiniz?
Zaten Sayın Cumhurbaşkanı İstanbul mitinginde bunlara bahsetti. Hem çalışana hem emekliye, toplum bütün kesimine e, müjdelerimiz olacak dedi. Çalışana nasıl müjdesi vardı? Çalışanlara, memurlarımıza ve yine asgari ücretlere bir düze e, yine burada e, müjde açıkladı. Asgari ücretli kadar kısmın vergi dışı bırakılması Merve Hanım çok büyük bir reform. Bu yıllarca sol tandanslı partilerin hep seçim vaatleriydi ama yine devletimiz bunu yürürlüğe soktu ve son bir buçuk yıldır bütün ücretlerden asgari ücretli kadar kısmından vergi alınmıyor. Yani bu aslında bu tutar çalışanımızın cebinde kalıyor. İşverene destek oluyor. Yine aynı şekilde gençlerimize müjdeler verdi Sayın Cumhurbaşkanı. Gençlerimiz burada ilk tableti ve ilk telefonu için Ö T V'siz bir şekilde bunu alacak. Yine memurlarımız da Tarihi zam yapıldı. Yine aynı şekilde esnafımıza prim eşitlemesi müjdesi yapıldı ki küçük esnafımız pandemi sürecinden beri en çok yorulan kesim. Pandemi sürecinden sonra hemen basit usulde vergilendiren küçük esnafa yönelik bir düzine müjde yapıldı. Bu müjdelerden birisi gelir vergisi alınmamasıydı kendilerinden. Hı hı. Ve son yapılan açıklamalarda otuz bin pazarcı esnafı da buna dahil edilerek yaklaşık bir milyona varan küçük esnafımız vergi dışı bırakıldı. Son yapılan açıklamada Sayın Cumhurbaşkanı vermiş olduğu müjdeli haberde de esnafımızın primleri Sosyal Güvenlik Kanunu'na göre eşitlendi. Yani Bağkur'a göre emekli oluyorlardı. dokuz bin prim gün sayısı emekli olması vardı. yedi bin iki yüz prim gün sayısı emekli olmasının yolu açıldı. Yani küçük esnafımız beş yıl daha önce emekli olacak. Top aslında bunların tamamı devletimizin cebinden çıkacak para. Yani devletimizin vergi geliri olarak elde edeceği paralar ya da devletimizin harcadığı paralar. Yani bunu doğal gaz keşifleriyle, Gabar'da bulunan petrol keşifleriyle, savunma sanayiyle elde edilen başarılarla ve bunun katmerli bir şekilde parasal getirisiyle beraber aslında devletimiz bunları açıklayabiliyor ve toplum bütün kesime yayabiliyor. Önümüzdeki dönemde inşallah bütün kamu, kamu kesimiyle beraber toplum bütün kesimine bunun yararlanmasını göreceğiz. Vatandaşlarımız müsterih olsun. Enflasyon gerçekten son iki senedir çok yüksek seyretti. Bunun asıl nedeni yurt dışı kaynaklıydı. Hep bahsettik. Pandemi sürecinde bütün dünya bas, para basarken cari açığını finanse etmek için e, bununla beraber de faizi arttırdı. Hı hı. Peki biz ne yaptık? Faizi onun karşılığında daha düşürdük. Neden düşürdük peki? Yatırımın sürdürülebilir olması için, İstanbul'un sürdürülebilir olması için, büyümenin devam edebilmesi için yaptı ki Sayın Vedat Bilgin bunu açıkladı. Ee, İslam rakamından Sayın Cumhurbaşkanı bahsetmişti. otuz bir buçuk milyona varan İslam rakamımız var. Biz İslam arttıkça, büyümemiz arttıkça, yatırımımız arttıkça ihracatımız artıyor ki iki yüz elli dört milyar dolarla bir tarihi rekor kırdık. Aslında tüm bunları birlikte değerlendirdiğimizde Türkiye Cumhuriyeti'nin artık engelleri aştığını, yapısal reformların ta- tamamladığını ve Türkiye Yüzyılı vizyonu kapsamında gelecek dönemlerde toplumun tüm kesimine bu refahı yayacağını görüyoruz. Bunun da aslında işaret fişeğini Sayın Cumhurbaşkanı Türk İş tarafının, işçi tarafının isteklerini kırmadan tamamen taleplerini karşılayarak ve üstesine çıkarak on beş bine taban ücret e, talepleri vardı, o karşılandı.
Hı hı.
yüzde kırk beş bir artış vardı, o karşılandı ve diğer desteklerle beraber e, bu işçi tarafının da bütün istekleri karşılanmış oldu Merve Hanım.
Evet. Şimdi Muhammet Bey, mesela ilk teklif zaten on bir bin beş yüz. Bundan memnun olunmuyor. Tekrar bir artışla on iki bin liraya yükseltiliyor. E şöyle denebilirdi. E biz zaten arttırdık, on iki binde kalsın gibi bir şey olabilirdi ama işte dediğiniz gibi kırmama meselesi, e, vatandaşın burada isteklerini önceleme meselesiyle birlikte e, istenilen yapılıyor. Bunun altını çizmek lazım.
Çok özür dilerim, orada Sayın Cumhurbaşkanı tam da şu ibareyi kullandı. Hesabi değil hasbi davrandık dedi. Teşekkür ediyoruz.
Evet, evet, o cümle, o cümlesi mühimdi dediğiniz gibi altını çizelim.
Her zaman
Ee, gerçekten de hatta onu da not aldım.
Bu şekilde yapılanlarla birlikte barışçıl da bir anlayışla zaten sosyal bir mekanizmayla birlikte ilerleniyor diyor. Oldukça mühim. Şimdi şundan da bahsetmek lazım. Mitinglerde böyle bir takım vaatler var, ifadeler var ama böyle ayakları yere basan ve zaten yapılacağını bildiğimiz vaatler bunlar. Onlardan biri enflasyonun farkındayız diyor Cumhurbaşkanı. Aynı zamanda da e, ne dedi? Çarşı pazardaki artışları da biz çözeriz, yine biz yaparız, biz çözeriz dedi. E, tabii vatandaş biliyor somut adımlarla birlikte bu zamana kadar yapılanlarla bunun yapılabileceğini de biliyor. O yüzden yansıması nasıl oluyor, yani karşılığı var mı vatandaşta? Ne dersiniz?
Evet, biz devletimizin hiçbir zaman patates soğan siyaseti yapmadığını gördük. Bu siyaset bize zarar veren bir siyaset. Hem tarımda olsun, hem iş dünyasında olsun, hem ihracattaki reformlarla birlikte, katkılarla birlikte her zaman üreticinin yanında olmuştur devletimiz. Ve enflasyon rakamlarının az önce bahsediyordum. Burada yurt dışı kaynaklı olduğunu bilmek lazım.
Evet.
Bizim kaynaklı olmadığını bilmek lazım. Ve tarımda, özellikle hayvancılıkta yeni bazı reformlar var ve e, Sayın Cumhurbaşkanı zaten bunun işaretini vermişti. Bir önceki asgari ücret artışında işte sekiz bin beş yüz T L ki yüzde yüzlük bir artışa tekabül ediyordu. Bazı siyasi parti liderleri on bir binler, on iki binler rakamlarını telaffuz etti ki hı hı. Sayın Cumhurbaşkanı zaten bunda sırtında yumurta kümesi olmayanların hesapları dedi aslında ve doğru bir şeydi, cümleydi. Neden? Bu bir ücret fiyat sarmalına sokuyor ekonomimizi. Yani ücretler arttıkça fiyatlar artıyor, fiyatlar arttıkça ücretler artıyor ve bunun karşılanacak bir e, sebebi, sebebiyet veriyor. Yani esnafımız aslında bazı kötü niyetli esnafımız diyelim. Burada asgari ücrete yapılan artışla beraber hemen fiyatlarına artış yapıyor. Bunun engellenmesi lazım. O yüzden hep ayakları yere basan düzenlemeler yapıldı. Ayakları yere basan bir artış oranları yapıldı.
Evet.
sekiz bin beş yüz T L değil de birden on bin liralar seviyesine çıkması burada enflasyonu artırıcı bir sebep verecekti ki dolar bazında da işverenin yurt dışında rekabet gücünü azaltacaktı.
Peki.
O yüzden yeni dönemde on bir binler seviyesi asgari ücretin belirlenmesiyle birlikte hem işverenin e, rekabet gücü artacaktır hem de çalışanın enflasyon karşısında ezilmesi önüne geçilecektir diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet, kimseyi gördüğü günden geri düşürmemek ki bu belki bakış açısıyla birlikte ilerleniyor. Cumhurbaşkanı'nın ifadesiyle de bugün de gerçekten yüzleri güldürecek bir oranda zam gerçekleşti. Muhammet Bayram, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Yayınlar diliyorum.